Evet Yemre TV izleyenlerim, Python öğreniyorum serimizde yeni bir bölüme geçiyoruz. Bu bölümde sizlerle dictionary yani sözlük nedir bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Python programında bir dictionary tanımlamak için yine küme tanımlarmış gibi bir değişken adı ve küme paranteziyle başlamamız gerekiyor. Fakat dictionary yani sözlüklerdeki en önemli şey bir anahtar yani key değerine karşılık bir değer yani value değeri döndürüyor olmasıdır. Peki nasıl? Hemen bir örnek üzerinde çalıştıralım. Ne yapalım? Örnek olarak mesela plaka kodlarını yazalım arkadaşlar. Plaka diye bir değişken tanımladım. Eşittir dedim. Yani plaka diye bir sözlük tanımlıyorum. Yani sözlük de bir değişken olmuş oluyor. Hemen köşeli parantezimi açtım. İlk elemanımız ne olsun? Mesela Çanakkale olsun. İki nokta üst üste 17. Şimdi arkadaşlar tanımlayacağımız verinin içerisinde bir string, bir integer tanımlayacaksak stringlerin hepsini çift tırnak arasına yazıyorduk. Integer'ları direkt yazıyorduk. Yani Çanakkale kısmını çift tırnak arasına almamız gerekiyordu. 17 yani bir integer olduğu için de onu tırnaksız yazıyorduk arkadaşlar. Başka ne olsun benim sözlüğümün içerisinde? İstanbul yazayım. Hemen iki nokta üst üste bıraktım. 34 dedim. Başka bir il daha ekleyeyim ben buraya. Ne ekleyeyim? İzmir yazayım. Peki bir string, bir integer mi kullanmam gerekiyor? Hayır. İki string de kullanabilirim. Nasıl? Mesela ne diyelim? Python diyelim. Yani Python programına karşılık gelecek olan değer için ne diyelim? Bilmem. <laughs> Bilmem diyelim. Evet. Böyle bir de bir sözlüğe eleman eklemiş olalım. Dictionary yani sözlük kısmımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci kısmına biz anahtar yani key diyoruz. İkinci kısmına ise değer adını veriyoruz. Birinci kısmı anahtar, ikinci kısmı değer. Adı nereden geliyor? Adı dictionary'den yani sözlükten geliyor. Örneğin siz buraya beyaz deseydiniz İngilizce karşılığı olan white'ı buraya koyarak sözlük olarak kullanabiliyordunuz. Yani bu şekilde sizin yazmış olduğunuz kelimeye karşılık gelen kelimeyi veya sayıyı size vermesi açısından dictionary yani sözlük olarak kullanılıyor. Peki nasıl kullanacağız? Örnek olarak ben burada Çanakkale'nin plaka kodunu bilmiyorum ve yazdırmak istiyorum. Ne yapacağım? Hemen print diyorum. Parantezimi açıyorum arkadaşlar. Plaka diyorum. Yine köşeli parantezimi açıyorum. Çift tırnak arasında C'si büyük bir şekilde yazmışım. Çanakkale şeklinde yazıyorum. Bakın çalıştırdığım zaman hemen ekrana 17 yazdı. Ben komple sözlüğümü yazdırmak istediğimde print dedim.
Plaka dedim. Bakın tamamını yazdıracak. Tamamını yazdırdığım zaman bakın gördüğünüz gibi bir küme parantezinde açıyor. Sonrasında bu şekilde hepsini sondan başa doğru yazıyor arkadaşlar. Peki daha güzel, daha görsel bir şekilde yazabilir miyim? Daha görsel bir şekilde yazmak için benim kullanmam gereken ek bir komut var. Nasıl o? Print diyorum, plaka diyorum. Nokta items deyip parantezini açıp kapattığım zaman şöyle göstereyim sizlere de. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi gruplayarak yazıyor. Yani bu birinci öge, bu ikinci öge, bu üçüncü öge ve bu dördüncü öge şeklinde gruplandırarak yazıyor. Gruplandırması için biz items değişken, yani items fonksiyonunu kullanıyoruz arkadaşlar. Peki ben burada bir değişiklik yapmak istersem, yani basmış olduğum bir veride güncelleme yapmak istersem ne yapacağım? Güncellemeleri genelde şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Biz burada hemen kısaca şöyle kodu yazması kolay olsun diye şöyle kıstım. Yani plakasını sildim. Print kısmını sildim. Plaka değişkenini aynen bıraktım. Mesela Çanakkale'yi bir değişiklik yaptım. Ne oldu? Plakası 17'den 117'ye çıktı diyelim. Hemen şu şekilde yazdıktan sonra tekrar print plaka dediğim zaman bakın burada Çanakkale'nin artık plaka kodunun 117'ye değiştiğini göreceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar istediğimiz bir veriyi değiştirebiliriz. Birden fazla veri değiştirmemiz gerektiği zaman ne yapacağız? Yine bu şekilde alt satır alt satır şeklinde birden fazla veriyi yazabiliriz. Veya bunun yerine arkadaşlar şöyle bir özelliğimiz var. Plaka nokta update diye bir komutumuz var. Bakın burada çıktı hemen karşımıza. Plaka update dediğimizde hemen kendisi update fonksiyonumuzun içerisinde parantezini açıyor. Hemen ben bir küme parantezi açıyorum tekrar. Mesela dediler ki Türkiye'de artık plakaların ilk iki hanesi iki rakamlı değil de 3 rakamlı olacak. Yani Çanakkale 17 değil de 117 olacak veya 517 olacak diye bir şart koydular. Hemen bunu güncellemek için ne yapacağım? Hemen gene aynı şeyi yazıyorum arkadaşlar. Çanakkale alanını al dedim. 117, hatta 317 olsun. Sonra arkadaşlar virgül bıraktım. Yine aynı şekilde İstanbul alanını al dedim. İki nokta üst üste koydum. Bu sefer onu da 334 olarak güncelledim. Bu şekilde arkadaşlar hepsini güncelleyebiliyoruz. Tek tek yazmayayım, uzun sürecek. Hemen şimdi ben bunu çalıştırdığım zaman bakın Çanakkale 317, İstanbul 334 oldu. Python hala bilmem, İzmir ise 35 olarak yer alıyor.
Bu şekilde birden fazla ögeyi de aynı anda tek satırda güncelleyebiliyoruz. Peki ben burada bir ögeyi silmek istersem ne yapacağım? Bir ögeyi silmek için del fonksiyonundan yararlanıyorum. Peki silme işlemini nasıl yapacağım? Şu şekilde arkadaşlar, del diyorum, plaka diyorum. Sonrasında yine köşeli parantezimi açıyorum. Mesela nereyi sileyim ben burada? Python'ı sileyim. Diğer plakalarla bir değil zaten. Onu fazladan eklemiştim oraya. Python'ı sil diyorum. Sonra arkadaşlar yine print plaka dediğim zaman bakın burada artık bu değeri sildiğini göreceğiz. Bakın Python ve bilmem değeri silindi. Diğer değerlerimiz güncellenmiş bir şekilde geldi. Çünkü şurada da güncelleme işlemini yapıyor. Bir de dictionary ile sözlük uygulaması yapalım kendimize. En çok kullandığımız kelimelerden yararlanalım. Mesela sözlük diyelim. Ne sözlüğü olsun bu? Bizim sözlüğümüz renklerden oluşan bir sözlük olmasını istiyorum. Mesela beyaz dediğim zaman bana beyaza karşılık olarak white diyecek. Siyah dediğim zaman, hatta büyük harf kullanmayayım rahat olsun. Siyah dediğim zaman buna karşılık olarak black diyecek. Yeşil dediğim zaman yeşile karşılık olarak green diyecek. Sonrasında başka ne ekleyeyim? Beyaz, siyah, yeşil, mavi ekleyeyim arkadaşlar. Tabi çift tırnak arasına yazmam gerekiyor. Mavi dedim. Maviye karşılık olarak da bana blue desin. Şimdilik bu kadar yeterli. Ben bu sözlüğü nasıl kullanacağım? Ben bu sözlüğü arkadaşlar print vasıtasıyla kullanabilirim. Print dedim. Sözlük dedim. Buraya beyaz yazdım. Bakın çalıştırdığım zaman ekrana beyazın karşılığı olan white yazdı. Evet, tabii ki bu şekilde kullanım benim için birazcık zor olacak. Ben ne yapayım bunu? Bunu ekrana girdiğim bir şeyin Türkçesini vermesini isteyeyim. O zaman ne yapacağım? Buraya arkadaşlar renk diye bir değişken tanımlayacağım. Eşittir diyeceğim. Bu sefer ben string bir ifade alacağım. Integer almayacağım. O yüzden raw input diye bir komut kullanıyorum. Raw input komutumla integer değil de string ifademi alıyorum. Parantez açtım. Çift tırnak açtım. Buraya çevirmek istediğimiz rengi giriniz diyeyim mesela. Çevirmek istediğimiz rengi ben klavyeden gireyim. Sonra benim klavyeden girmiş olduğum rengi otomatik olarak İngilizceye çevirsin.
Buraya da o zaman ne yapacağım? Renk değişkenini yazdıracağım. Yani print sözlük dictionary'sinin içerisindeki renk değişkeni. Yani burada benim girmiş olduğum neyse artık key'i beyaz girersem beyazın karşılığı olan white'ı, siyah girersem siyahın karşılığı olan black'i, yeşil girersem yeşilin karşılığı olan green'i, mavi girersem de blue'yu versin. Çalıştırıyorum bakalım programımızı, hata yaptık mı görmüş olalım. Beyaz dedim. Enter'a bastım. Bakın beyazın karşılığı olan white'ı verdi ve programım bitti. Döngüleri anlatmadığımız için hani birkaç defa sormuyor. Direkt sadece bir kere hallediyor. Mesela yeşil dersem, Enter'a basarsam bakın yeşilin karşılığı olan green değerini veriyor. Tabi döngüleri anlattıktan sonra bunu bir döngüye soktuğumuzda bana sürekli olarak hangi rengi girmek istiyorsam onu soracak ve ben de girişini yapacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde kendinize ait bir sözlük oluşturabilirsiniz. Sözlüğün miktarını arttırmak için tabii ki buraya daha fazla renk girişi yapabiliriz arkadaşlar. Input'la da bizden veri aldı. Bizden aldığı veriye göre çalıştırdı. Peki arkadaşlar, sözlüğün içerisinde yer almayan bir renk girersem. Mesela siyah dediğim zaman siyah vardı. Siyahı çalıştırdı ama sarı yazdım. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi hata verdi. Sözlükte sarı isminde bir key olmadığı için, yani sözlüğümüzde sarı isminde bir anahtar olmadığı için bu anahtara karşılık gelen bir kelimeyi de yazamıyor. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.